1960'tan sonraki devrelerde burası Risale-i Nur merkezi hüviyetinde olduğu için emniyet ikide bir de bir yerden bir mektup buluyor, bir şey yapıyor, geliyor burayı baskın yapıyor. Bizi götürüyor. Ya buradaki levhaları, şeyleri, kitapları hepsini alıyorlar, götürüyorlar. Ondan mahkemeye yani böyle en sonunda Refet abi o zaman bu levhaları hep evvela Ankara'da başladı. Otogarda, şurada burada reklamlar için kullanıldığı levhalar. Ondan sonra ve burada da biz duvarlara asıyorduk. Ondan polis alıp götürüyor mahkemeye. Tabii kırılıyor, şey diyor. Bize ya mahkeme iade kararı verse de levhada hal kalmıyor yani. Ondan en sonunda Zübeyir abi dedi Refet abiye, buraya duvara yapalım bunu. Ondan ve duvara ondan sonra yaptı. Çerçeveyi de duvara yani sanki çerçevedeymiş gibi çerçeveyi üzerine astık. Gene bir baskın oldu. Polisler onu alıp götürmek istediler. Çerçeveyi alınca çerçeve elinde kaldı. <laughs> Resim duvarda. Artık zabıt tuttular. Şudur budur falan. Ondan sonra öyle mahkemeye verdiler. Fakat bu şey Medrese-i Nuriye'nin talihine bak ki ondan burası bizim elimizden çıktı. Senelerce başka ellerde kaldı. Neler oldu? Restorasyon yapıldı. Şu oldu, bu oldu. Bu levhaya dokunamamışlar. Dokundurmamış. Sadece bir çizgi olmuş. Ondan sonra burayı kiralayınca biz tekrar ondan bu çerçeveyi yeniden koyduk. 57 senelik bir levha bu. Evet. Allah razı olsun. Hayatta Refet abi halen böyle Erzincan'da bir 2-3 katlı bir bina müze halinde böyle bu levhalardan. Onu da dile getirmek lazım. Mevcudiyetimizin hamisi olan İslamiyet'ten elini gevşetme. Dört elle sarıl. Yoksa mahvolursun.
Ehl-i sünnet ve cemaat olan ehli hak mezhebini karargah yap ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın muhkemat kalasına gir. Sünnet-i seniye-i rehber yap, selameti bul. Risale-i Külliyatından sözler, Bediüzzaman Said Nursi, lemalar. Onlar kale, Kur'an-ı Kerim kalenin içinde. Evet. Allah razı olsun ve subhanallah.
Refet abi 15 Ekim 2021 tarihi itibariyle Erzincan'da bir AVM merkezinde Risale-i Nur'ların ışığı altında Peygamberimiz ve Nübüvvet ve Peygamberimiz isimli bir sergi tertip ettiniz. Bu sergi hakkında sizden bilgi almak istiyoruz. 90 küsur yaşında böyle bir sergiyi kısa bir zamanda hazırladınız ve gerçekleştirdiniz. Bir yıllık süre içerisinde efendim ne tasarladınız? Ne gibi bir süreçlerden geçti zihni olarak, tasavvuru olarak bu süreçleri biraz anlatmanızı istiyoruz. Böyle bir sergi yapmaktan veya tertip etmekten maksadınız nedir, muradı nedir öğrenmek istiyoruz. Malum dün başta Erzincan Valisi olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı, birçok milletvekilleri, efendim çok değerli katılımcılar efendim çok övücü ve sergiyi hararetle desteklediklerini ifade eden konuşmalar yaptılar. Bu hususlarda sizden bilgi almak istiyoruz. Nasıl doğdu böyle bir sergi ve niçin böyle nübüvvet ve risaletle ilgili böyle bir sergi yapmayı düşündünüz?
Ben 4 veya 5 sene evvel bir bypass ameliyatı geçirdim. Ameliyata girdiğim zaman herhangi bir tasarım yoktu. Herhangi bir düşüncem yoktu. Fakat <clears throat> uzun yıllardan beri Risale-i Nur'ları okuyor, ondan istifade ediyoruz. İmanımızda tekamüller olduğu muhakkak. Ameliyattan çıktığım zaman <clears throat> dedim birkaç dakika evvel ameliyattaydım. Ölebilirdim, ahirete geçebilirdim.
bu dünyayı terk etmiş olacaktım. Fakat geçiş sırasından başlayarak epeyce uzun bir zaman dilimi içerisinde muhakkak ki bana birçok sorular soracaklar. Sana 90 sene ömür verdik, ne yaptın diyecekler. <clears throat> Bu ömrü nerelerde harcadın? Ortaya neler koyabildin? Buna benzer muhakkak ki çok sorular sorulacak. Onlara cevap verebilmek için bugünden hazırlanmanın isabetli olacağını, mühim olacağını düşünmemek zor bir mesele değil. Muhakkak ki bu sorularla karşılaşacağız. Bunlara cevap vermen, isabetli cevap verebilmek için kendimi hazırlamam lazım. Böyle bir duruma tekrar düşebilirim. Düşmeden de ahirete geçebilirim. Kabirde sorulacaklar. Berzahta sorulacaklar. Mahşerde sorulacaklar. Mahkeme-i Kübra'da son karar verilecek hakkımızda. Ne yapabilmem lazım ki bu soruların cevaplarını bugünden hazırlayabileyim diye olan düşüncemin isabetli bir şekilde programlaması icap ediyor. Orada avukat yok. Şahsi oradaki aklımla bilemiyoruz tabii nasıl olacağını. Ortaya koyacağımız mühim bir soruların cevaplandırılması hususunda bir hazırlığımız yok. Orada yapamayacağımız için hayat hikayemiz bizim cevabımız olacak. Fakat o hayat hikayesinin, o hayat devresinde öyle bir hazırlık içerisinde, öyle bir yaşantı içinde olmalıyım ki cevapların müsbet manada kabul görsün. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmış olabilelim. Bu düşünceyle Harekete başladım. Benim ahirete götüreceğim en azından 5 tane dosyam olması lazım dedim. Bu dosyalar Cenab-ı Hakk'a vereceğim cevaba hazırlık olmak üzere vahdaniyet hakkında bir çalışma yapmalıyım. Ve vahdaniyete dair çalışmaya başladık. Kısa bir zaman içerisinde vahdaniyeti izah eden, ispat eden Allah'ın varlığını, birliğini ifade edebilecek bir sergim olmalı. Ben o sergiyi, o hazırlığı Cenab-ı Hakk'ım benim için ne yaptın sorusunu cevabını burada hazırlamalıyım dedim. Vahdaniyete dair 100 tabloluk <clears throat> bir çalışma yaptım. Allah'ın birliğini ve varlığını, kudretini, insanlığa vermiş olduğu nimetleri ortaya koyan, resimlendiren kompozisyonlarla, resimlerle bir çalışma yaptım ve onu sergiledim. Haşir hakkında olanlara bir 40-50 tabloluk bir hazırlığım oldu. Onu da sonra Resulullah Efendimizin benim ne için yaptın, benim için ne yaptın sorusunu cevaplandırabilmem için bir dosya da öyle hazırlamalıyım dedim. Ve dördüncü sergimi Nübüvvet ve Peygamberimiz ismi altında Risale-i Nur'daki vecizeleri izahını daha kolay anlaşılabilmesini hem gözlü tabakasına hem diğer insanlara istifade edebilecekleri şekilde Tasarımı tahakkuk ettirdim ve sergimizi açtık. Sergilerimi bu suretle, bu mana altında, bu düşüncemle hazırlamış oldum. Şimdi <clears throat> ben bunları hazırlarken bu görüntüleri, bu kompozisyonları yaparken görenlerden daha ziyade bayanlar tarafından bazı sorular soruldu. En mühimi, sen bunları nasıl tasarlıyorsun? Nasıl tasavvur ediyorsun? Nereden buluyorsun? Bu görüntüleri, bu şekilleri, bu kompozisyonları nereden alıyorsun da hiçbiri birbirine benzemiyor. Çok değişik şekillerde tuvale aktarıyorsun. Bunu merak ediyoruz diyenler oldu. Onlara şu cevabı verdim. Ne yapacağımı tam manasıyla tasavvur etmemekle beraber bir ufak çalışmayla 40-50 sene evvelden beri topladığım bazı baskılar, bazı resimler, ufak da olsa büyük de olsa onlardan istifade ederek bir başlangıç yapıyorum. Tuvale birkaç resim, birkaç çizgi atıyorum. Ondan sonra <clears throat> onlar başkalarını da yanına çağırıyorlar. Yani çağrışımlardan istifade ederek bunu yapıyorum. Yoksa kafamda tasavvur edip, hazırlayıp, tamamladıktan sonra tuval üstünde çalışma yapmam mümkün değil. Çalışırken çağrışımlardan istifade ederek bu şekilleri ortaya koyabiliyorum. Bundan da anlıyorum ki bunlar benim değil. Bu tasavvurlar, bu çizimler, bu kompozisyonlar benim aklımın, zekamın eseri değil. Niyetimin, Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla ancak yapabiliyorum. Bana ait olmadığı hususunda kanaatim kuvvetli.
Bir nevi yaptırılıyor
İstihdam diyorsunuz yani.
şeklinde görüyorum ki buna istihdam diyoruz. Demek bu hususta isabetli, samimi bir şekilde bana 5 dosya lazım dedim ve Cenab-ı Hak inşallah kabul etti tarzında da anlamış oluyorum. O şekilde çıkıyor. Yoksa böyle bir şey yapayım, kendi görüşümle, kendi zekamla böyle bir netice elde edeyim deyip de o neticeye doğru yürümüş değilim. Bir nevi doğuş, manevi bir doğuş, benim elimde olmayan bir görüşün tuvaldeki yansımasından başka bir şey değil.